Hallo, merhaba. Bugün sizlere videomuzda Zahlen und Geld, sayılar ve paralar üzerinde konu anlatımı yapacağız. Hemen başlayalım. Wie viel ist 2 plus 2? 2 artı 2 kaç eder demiş. Böyle bir örnekle burada da bir karikatürle girmiş. Zahlen, sayılar. Önce bir 0'dan 9'a kadar olan kısma bakalım. Burada şu kısımda zaten rakam olarak görüyorsunuz. Ben okumaları yapayım. Daha sonra üzerinde konuşalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 19 arası. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 29 arası. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 90 arası. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Şimdi burada bazı yerlerin altı çizili. Bunu görmüşsünüzdür. Burada mesela sechzehn derken burada normalde 6 tek başına yazıldığında S var sonunda. Fakat 16'da dikkat ederseniz bu düşmüş. Çünkü burada Z ile de başlıyor. Dikkat ederseniz. Burada ne oluyor? Düşüyor. S harfi düşüyor. Yine aynı şekilde 7 ve 17'ye de bakalım. Sieben tek başına yazıldığı zaman 7 ama birleştiği zaman siebzehn. Yani burada siebenzehn değil de siebzehn diyoruz. Onun dışında dreißig'de dikkatinizi çekmiştir. Bütün son kısımlar zik, sich, yani okunuşu sich'tir. Zik olarak yazılıyor. Fakat burada beta ile bitmiştir. Böyle bir farklılık var. Yine aynı şekilde 60 ve 70'te de burada S düşmüş ve E ve N düşmüş. Bilginiz olsun. Burada 21'den 99'a kadar sayıların farklı bir yazım şekli var Almanca'da.
Önce birler basamağı söyleniyor. Bakın 35'te örnek vermiş. Önce birler basamağındaki 5'i yazdık. 5 araya bir und getirdik ve daha sonra ondalık kısımdaki rakamı yazıyoruz buraya. Böyle bir farklı bir okuma ve yazma şekli var. Bilginiz olsun. Evet. Hinweis: Im Text schreibt man 1, 2, 3, 4, bla bla 12 als Wörter 1, 2, 3, 4, 12. Şimdi metinde diyor 1, 2, 3, 4 yani şuradaki rakamla yazılanlar yazıyla bu şekilde metinlerde yazılıyor. Yazıyla yazıyoruz bu şekilde. Yani bu şekilde yazılmıyor. Beide, es gibt genau zwei. Beide iki tane var demektir. Tam olarak iki tane var anlamında beide kelimesi. Sie streckt beide Hände aus. İki elini de uzatıyor. Er hat zwei Schwestern. Onun iki kız kardeşi var. Beide studieren. Her ikisi de üniversitede okuyorlar. Evet, buradaki beide yani her ikisi anlamına geliyor. Eksiği fazlası yok. Evet, diğer sayılara da bir bakalım. Diğer sayılara da bir bakalım. Şu kısımda 100'den 900'e kadar var. Burada 1000'den 1 milyon ve burada da birleşimleri var. Onlara bir bakalım. Önce bir okuyalım. Ondan sonra nasıl birleşiyorlar onlara bir bakalım. Hundert diyebilirsiniz. Einhundert de diyebilirsiniz. İkisi de doğrudur. Ama eins hundert değildir. Buna da dikkat edin. Bakın çünkü tek olarak sayarken 0, 1, 2, 3 o şekilde gittik. Ama ein ifadesi sayının başına gelince buradaki S'de ne olur? Düşer. Bilginiz olsun. Bu önemlidir. Einhundert de doğrudur. Hundert de doğrudur. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. 1000, 2000, 3000, 10.000, 11.000, 20.000, 100.000, 200.000, eine Million. Evet. Peki bir de birleşmiş şekilde nasıl okunuyor onlara bakalım. 210. 1654'ü okuyalım. Şimdi 11.354. Evet. 11.314, 11.340. Evet, 420.933, 420.933. 1 milyon 300, eine Million 300.000. Evet. Fragen sorular. Yani miktar sorarken mesela fiyatı ne kadar diyeceğiz ya da kaç kişi var diyeceğiz. Onlara bakalım. Wie viel kostet die Tasche? Çanta ne kadar? Bir tane çantayı soruyoruz. 30 Mark. Mark eskiler bilir. Belki yeni nesil bilmeyebilir. Mark eski Alman parası değil mi? Yani Euro'ya geçmeden önceki Deutsche Mark, Alman markı. 15 Euro 50, 15,50. Wie viele Schüler sind in der Klasse? Çoğul olarak sorduğunda da bir E getirmiş. Wie viele Schüler sind in der Klasse? Sınıfta kaç kişi var? 30, 30 kişi var. Evet, burada da 1654 sayısının okunuşunu yazmış. 1654. Bakın 4 önce gelmiş. Und var arada ve 50 var. Peki. Biraz da matematiklere bakalım. Matematik çalışmalarında kullanılan yapılara bakalım. 2 plus 2 ist 4. 2 artı 2 gleich yani eşittir 4 anlamında. Addieren toplamak. 3 mal 3 ist 9. Yani 3 kere 3 eşittir 9. Multiplizieren çarpmak. 9 minus 4 ist 5. 9 eksi 4 eşittir 5'tir. Subtrahieren yani çıkarmak. 12 durch 3 ist 4. 12 bölü 3 4'tür. Dividieren bölmek. Dividiert bölü şeklinde de söyleyebiliriz. 0,5, 1,7 var. Onları okuyalım. Nasıl okunuyormuş? 0,5 1 bölü 7 1,7'yi okuyalım. 1,7. Evet. Yarımı okuyalım şimdi. Yarımı. Ein halb yarım demek değil mi? 1 bölü 2. Bir de 1,5 var değil mi?
Ein, einhalb, anderthalb şeklinde okuyoruz. 1,5. İkisi de 1,5 anlamına geliyor. Evet. Üçte bir derken 1 bölü 3. Ein Drittel, 1 bölü 4, ein Viertel. 1 bölü 8, ein Achtel. Evet. Şimdi biraz da paraları okumaya bakalım. Eski paralar da var burada. Deutsche Mark falan var. Çeşitli ülkelerin parası var burada. Daha çok Almanca konuşulan ülkeler tabii ki. 18 Euro, 18 Euro, 3 Euro 45, 3,45, 3 Euro 45 Cent. Ein Franken yani bir İsviçre frankı. Ein Franken 90, bir frank 90. Burada kuruş değil de cent değil de Rappen var. Değil mi? Rappen yani kuruş anlamına geliyor. 1.90. Deutsche Mark, Alman markı eski. 15 Deutsche Mark, 15 Alman markı. Bir de küsuratlısını okuyalım bunun. 3 Mark 50 Pfennige, o zaman Pfennig vardı yani kuruş. Şimdi yok, şimdi sent var. 3 mark 50 Pfennig, kuruş. Değil mi? Drei Österreichische Schillinge yani 3 Avusturya şilingi. Onun küsuratlısına bakalım. 2 Schilling 40 Groschen. Yani 2 şiling 40 kuruş, Groschen kuruş anlamında. Peki. Alıştırmalarımıza da bakalım. Evet, Zahlen und Geld alıştırmalarımıza hemen bir bakalım. Schreiben Sie die Zahlen. Burada sayılar yazıyor. Ben ekstra Türkçesini söylemeyeyim. Sadece okunuşlarını benden dinleyin. 49, 37, 98, 66, 15, 24, 11, 21, 91, Entschuldigung, 91, 73, Evet. Rechnen und schreiben Sie. Hesaplayınız ve yazınız demiş. Böyle bir alıştırmamız var. Rechnen, hesaplamak und schreiben Sie, yazınız. 11 plus 31 ist 42. Yani 11 artı 31 eşittir 42. 3 plus 14 ist 17. 3 artı 14 eşittir 17. 204 minus 3 ist 201. 204 eksi 3 eşittir 201. 12 mal 3 ist 36. 12 çarpı 3 eşittir 36. 16 durch 2 ist 8. 16 bölü 2 eşittir 8. Evet. Biraz da son olarak paralarla ilgilenelim. Yine vergleichen Sie die Preise. Fiyatları karşılaştırınız. Evet. In Deutschland kostet der Fernseher 650 Mark. Televizyon Almanya'da 650 Mark. In der Schweiz kostet er 490 Franken. İsviçre'de ise 490 frank. In Österreich kostet der Kühlschrank 2333 Schilling. Avusturya'da buzdolabı 2333 şiling. Das sind yani burada Schilling'i kastediyor. 169 Euro 56. Yani euroya vurduğumuzda 169 euro 56 sent ediyormuş. Evet. Son olarak telefon numaralarına bakalım. Man schreibt, man spricht. Yazılır ve konuşulur. Bakalım nasıl yazılıyormuş. Şu şekilde yazıyoruz. 11, 49, 23. 1 okunuşuna bakalım. 1, 1, 1, 1, 4, 9, 2, 3. Bu şekilde de okuyabiliriz. O da 11, 49, 23. Yani tek tek de 1, 1, 4, 9, 2, 3. Bu şekilde tek tek de okuyabiliriz. 11 çift çifte gidebiliriz. 49, 23 şeklinde de okuyabiliriz. Diğer telefonumuza bakalım. Onda bir üç haneli giriş var. 359 2138. O da ya da 3, 5, 9, 21, 38. Evet. Bu şekilde. Evet, bugün sayılarla ilgili dersimizi ve paralarla ilgili dersimizi Klipp und Klar isimli kitabımızın 26 ve 27. sayfasından yaptık. Übungsgrammatik, Grundstufe Deutsch, Temel Almanca kitabı 99 adımda. Christian Fandrich, Ulrike Thalowitz yazmış. Edition Deutsch Klett International Verlag yayınlamış. Bu kitaptan yararlanarak sizlere bu dersi aktardık. Videomuzu beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız çalışmalarımıza güç katar ve bizi çok sevindirirsiniz. Bleibt gesund, sağlıcakla kalın. Bir başka derste görüşmek üzere. Tschüss und auf Wiedersehen.